Köz patlatma işi ne oldu adam ya?
Köz patlatalım mı ya?
Patlat.
Gel sen şurada dursun. Balta nereye gitti lan?
Baltarella mı?
Baltarella.
Baltarella.
Amca. Ben bir köz patlatırdım var ya, tabanca gibi patladı.
Köz nasıl patlıyor lan ya? Köz patlama ne ya?
<laughs> Baban biliyor.
Bilmem, ben biliyorum. Sen tertibin belki biliyor.
Benden daha eski o.
Senden nasıl eski oluyor ya? İkiniz de 66'lı değil mi siz?
66'da geç yazılma, yazdım ama şeysi var.
Niye? Gerçek yaşınız kaç?
Kimin?
Senin?
Benim yaşı yaşıma canım benim de.
Herifin de yaşı yaşına.
Ama herif benden önceleri biliyor.
<laughs> Patlat bakalım közü. He, etrafın hep taş ya. Irmakta kavga ediyorsun da taş bulamıyorsun öyle mi ya? Her yer taş.
Şey bağlı.
Çekiyorum. Ah yavru. O ne biçim bir şey alem mi ya? Patladı ya aynı.
Gördün mü?
Gördüm. Bir daha yapsana alem mi ya? Behlas. Dur. Patlıyor ya aynı. Yakından çekin bir de ya.
Ya?
Koy bakayım. Puf ediyor öyle alem mi? Aha. Harika bir şey ya.
Gördün mü?
Evet.
Ne yapacaksın silahı? Dumanı da çıkıyor. Bir daha patladın mı?
Patlat bakalım. Tüpürmeden olmuyor mu?
Bazı şeyler tükürüksüz olmuyor.
<laughs>
Yavrum. Geliyor.
Gel sen. Bunun ismi nedir alem mi?
Bu doğal silah bu.
Ne işe yarar?
Abi böyle ses çıkarmadan başka hiçbir boka yaramaz.
<laughs> Ulan alem mi?